Evet arkadaşlar. Gönül dostları. Gezginler doğa sever olarak muhteşem bir yere geldik. Evet. Harika. Karşı dağda dehşet mağaralar var. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız kayaların ilginçliğine? Evet. Buralar komple yerleşim yeri arkadaşlar. Bak orada da var bir delikte şey.
Evet.
Gördün mü bak ağzı kapalı gibi. Oralar çok ilginç.
Her yerde
Evet.
mağara var ya.
Yarenler, gezginler, doğa sever olarak yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Doğayı geziyoruz, tanıtıyoruz. Evet. Evet, çok ilginç yapılar var.
Ne var oradan kopmuş gelmiş.
Evet. Bakın yarenler. Mağaraya bakın şimdi. Bakın. Karşıda muhteşem mağaralar var. Muhteşem yapılar var. Harika. Evet. Arkadaşlar bura Ali Cin Deresi. Herhalde gece cinler burada halay çekiyor.
Evet.
Evet.
Cinal yapmış bu mağaralar.
Evet. Güzel insanlar. Muhteşem bir yer. Buraya kamp kurduk. 3 gün burada kalacağız. Güzel insanlar. Evet, burada bir de muhteşem manastır var arkadaşlar. Muhteşem. Harika bir manastır var. Evet. Şuradan Ali Cin Deresi akıyor. Güzel insanlar. Evet. Çok değişik yapılar var arkadaşlar. Evet.
Verme oluyor anam. Köpeğe dokunmuyor.